Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Ve bu açıklamada sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. 2 aydır Valorant oynamıyorum çünkü. Hem biraz mouse kötülüğü, çünkü eski bir mouse buldum, onunla kullanıyorum. Diğer mouse kırmıştım çünkü ve küçük bir mouse'um var burada kablolu, ondan deneyeceğim. Ve 2 aydır bakalım nasıl performans sergileyeceğiz. Ve bir aydır da PUBG Mobile videosu atmıyorum. Bazı gerekçeler olabilir. Bunları da video içerisinde sizlere söyleyeceğim. Ve biraz ortam, bilgisayarın sesi gelebilir, fanları falan. Arka plandaki sesler çok yoğun gelebilir. Bunun için kusura bakmayın, yani mouse, klavye sesleri. Onun haricinde dışarıdaki komşu veya çocuk sesleri veya köpek sesleri veya kedi sesleri fark etmeksizin tüm sesler gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. Eski kanal artık yok gibi bir şey diyebilirim. Artık yeni bir çağa geçeceğim. Bu yeni çağda farklı oyunlar oynamaya çalışacağım. Biliyorum ilk başladığımda da öyle söylemiştim. İkinci başladığımda da öyle söyledim. Üçüncü başladığımda da öyle söyledim. Ama bu dördüncü başlamada kesiyen ve katiyen PC'yi daha güçlendirip mouse'u klavyeyi değiştirip ki ben yaşadığım şehri ve köyü değiştireceğim. Şu anda köyde yaşıyorum da şehri değiştireceğim. Çok lafı uzatmayayım. Ben başlayayım. Video içerisinde zaten sohbetler edeceğiz. Dediğim gibi uzun süredir, uzun süre demeyeceğim. 2 aydır beri oynamıyorum. 2 aydır neler gelişti? Çok şeyler gelişti. Burada kimse yok. Herkes B'deymiş bu arada. Burada birisi var.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
İyi, ele aldık. Çok fazla şeyler gelişti bu 2 ay içinde ve yani gerçekten de bir sürü şey yaşadım.
Jetlerinden hiç acık olmaz. O iş bende.
Bu yüzden hani şöyle yapalım.
Teçhizat lazım.
Ve bu yüzden de karar verdim. Bu sefer kalıcı olarak YouTube'a başlayacağım. Sadece ki şöyle bir şey var.
Dolduruyorum.
Tabii ben yaz günleri evde yalnız olduğumdan dolayı sesli konuşabiliyorum. Fakat kış günlerinde, kış aylarında annem evde olduğu için çok fazla konuşamıyorum.
Adamlar girmiş.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bariyer kuruldu.
Nerede oğlum Chamber?
Adamı zaten görmüyorum ki.
Yürekli bir deneme. Bunu yapmaya hakları yoktu.
Tamam.
Tertemiz. Yapıyoruz bu sporu.
Neyse şöyle devam edelim biz oynamaya. Ben hatta burayı kapatacağım. B'yi kapatmak istiyorum.
Duvar kuruldu. Burası. Ah!
Adamlar burada.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Şöyle sıkayım.
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Ay. Ben gidiyorum sanmıştım ya.
Spike B'de düştü.
Görüş kısıtlanıyor. Spike B'de. Arkadaş olsaydı.
Vandal alacağım. Dediğim gibi kış aylarında annem evde olduğu için çok fazla konuşamayabilirim. Bu yüzden Minecraft'ı başlamayı düşünüyorum. Farming'e başlamayı düşünüyorum. Evet, biraz PC'm kötüleşmeye başladı. Neden sebepsizce kasmalar ve donmalar yaşıyorum.
Ne alaka?
Nasıl sürünüyorlar ama?
Sol.
Valorant'ta ve diğer oyunlarda.
Ne alaka? Rage bas.
Sis atıyorum.
Rage. Rage kur. Rage kur kur.
Duvar kuruldu.
Duvar duvar. Ha, tamam.
Oo, oradaki adam ne yapacak kardeş?
Çekilin yolumdan.
Zaten burada kimse yok ki.
Bunlar A gidemiyor zaten.
Spike yerleştirildi.
A'ya gidemiyorlar.
Aha.
Sıradaki gelsin.
Gekko.
Dinlen. A'da düşman var.
Şey burada bir yerde ama.
Sis atıyorum.
Ya neyse.
Işınlayıcı hazır.
Hop.
Dediğim gibi biraz elim soğuk, kötü oynayabilirim. Bunun için kusura bakmayın.
Kaç aga kaç.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Vallahi iyi gidiyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
88 salise tertemiz.
Son sayı.
Kabul edin. Sizden daha iyiyiz.
Hala da Valorant oynamadığımdan dolayı.
Belki onu vurabilirdi hayır. Son anda vurdum ben onu.
Gizlice bakmak yok.
Onun avradını.
Yakala. Dolduruyorum.
Ay.
Düşman görüldü.
Sage bravo.
İyi denemeydi. Spike kuruldu. İyileştiriyorum. Gizlice bakmak yok.
Sage sağında. Sage sağ sol mu bilmiyorum sağında.
Tamam da burada kimse yok.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Sage sağ sol bilmiyor musun cidden ya?
Saldıranlar kazandı.
Biz
Yani şöyle söyleyeyim kankam, bize sağ sol söylüyorsun da yani orada kimse yoktu. Neyse iyi oynadık. Yine de 4 kill iyidir. Tabi bu zamanla gelişecek. Tekrar söylüyorum. Dediğim gibi kış aylarında annem evde olduğundan dolayı sesli videolar atamayacağım. Sadece müzikli veya müziksiz atmayı düşünüyorum. Yani sadece oyunun sesi olacak. Ama büyük ihtimalle müzikli atarım. Hani sizin de biraz Müzikli olduğundan daha iyi oluyor bence. Ve buradan işte köyde yaşadığım için şu anlık köyden taşınmayı düşünüyorum. Köyden taşındıktan sonra tabii full Valorant, full PUBG, full Minecraft, Farming çok ara ara sıra girerim.
Karşılaşma bulundu.
Büyük ihtimal öyle olur. Ara sıra girerim Farming'i. Talep olursa tabii ki hep girerim. Yeni harita güzel. Tabii ben Valorant'ı hala da takip ettiğimden dolayı. Dediğim gibi taşınacağım için artık facecam'li videolar da gelebilir. Full sesli videolar da gelecek. Farming dediğim gibi talep gelirse atarım. Gelmezse çok atmam. Ve diğer oyunlara ağırlık vermeyi düşünüyorum.
Bariyer yerleştirildi.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Burası doluymuş. Deadlock.
Tam 12'den.
Bir düşman kaldı.
Abi ya. Deadlock benim orayı sıkıştırdı.
Spike A'da düştü.
Beraber tüm dünyaya
Dolduruyorum. Ne görecekler?
Bariyer yerleştirildi.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Gençleştim resmen.
Ben şuradan bir gitsem.
Av vakti.
Ya. Atamadım.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Aptalca oynadım.
Arıyorlar.
Bu videodan itibaren YouTube'a daha çok ağırlık vermeyi düşünüyorum. Hatta şöyle söyleyebilirim. PUBG Mobile'de şu anlık için sadece RP satın alıp size atabilirim. Sandık vesaire onlar biraz daha ilerleyen zamanlarda olabilir. Valorant'ta da işte sandık ve silah skinleri falan almak da
Sesleri salıyorum.
şey olabilir. Daha sonra olabilir.
Spike B'de düştü.
Abi ben biraz dikkatim dağınık şu anlık çünkü sizlerle sohbet etmek istiyorum.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Az daha gidiyordum.
Helal.
Dolduruyorum.
Şurada dursam beni görür mü? Şöyle yapsam. Dediğim gibi Göksel'le yeni Minecraft serisine başlayacağız. Hep başlamayı düşünüyorduk ve fakat başlayamadık.
Burası.
Burada kimse yok. Var sanmıştım ama yok.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Aga biz göremedik ki kimseyi.
Can isteyen gelsin.
Spike B'de.
Taraf değiştiriliyor.
Ben atlıyorum. Sanırım yok ya. Başka bir şey şu anlık aklımda yok. Dediğim gibi taşındığımda full YouTube, hatta facecam, canlı yayınlara full odak olmayı düşünüyorum. Evet, biraz aksaklıklar olabilir. Onları zamanla çözeceğiz. Konuşmamızı da çözeceğiz. Kanalımızı geliştirmeyi, Discord kanalımızı geliştirmeyi düşünüyorum.
Koruyacak.
Sis atıyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Oğlum sen nasıl öldün lan?
Şimdi çürü. Dolduruyorum.
Sorun çözüldü.
Mevta.
Gizlice bakmak.
Olsun. Hem maç uzamış olur hem sizlerle aklıma bir şey geldikçe söylemeye çalışacağım. Dediğim gibi Valorant'ta şu anlık ara verdiğim gibi devam etmeyi düşünüyorum. Şu anda yeni bir mouse almayı planlıyorum.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Aldığım gibi de Valorant, Minecraft, PUBG tabi mobile olacağı için kanka sal bir beni. Tabi PUBG Mobile'ı mobilde oynadığımdan dolayı ses olmayabilir.
Adım attırmayalım.
Bunun için kusura bakmayın. Elimden geldiğince sesli olmasını çalışırım.
Sesleri salıyorum.
Kırdı.
Ortada düşman görüldü.
Ya. Oynamayı gerçekten unutmuşum ben ya.
Spike ortada düştü.
Dediğim gibi artık ortam seslerine hiç konsantre olmayacağım. İşte yok. Neden takıldı? Yok kedi sesi, yok köpeğin sesi, yok komşunun sesi gelmiş.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Hiç umurumda da değil.
Yardım lazım.
Ve bilgisayarın da sesi şu anda gelebilir. Çünkü onu masaya aldım. Masanın üstünde. Ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ben bir tek kişi alabilmişim ya.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ben zaten bu oyunu öylesine oynadığım için
Birbirinizi kollayın.
şey yapmıyorum.
Hareketleri kısıtlandı.
Dolduruyorum.
Kanka bizi niye blokladın ya?
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Şahin uçtu.
Spike yerinde.
B'de düşman görüldü. Tertemiz.
Şahin uçtu.
Saldıranlar kazandı.
Herkes iyi mi? Savaş mı diyorsunuz?
Biraz kötü oynamış olabilirim. Bunun için de kusura bakmayın. Dediğim gibi uzun süredir oynamıyorum. 2 aydır neredeyse. Şu anda bilgisayarın sesi bile gelebilir. Çok kötü oynadım. Neyse. Şimdilik böyle olacak. Tabi ilerleyen zamanlarda yeni mouse'umu aldıktan sonra belki daha güzel oynayabilirim. Bu mouse'la alışık değilim. Ve mouse o kadar küçük ki elime kontrol edemiyorum tam. Dediğim gibi şu anlık için Minecraft'a başlamayı düşünüyorum. PUBG Mobile tabii ki de devam edecek. Onu bırakmayacağız. Valorant'ta da devam edeceğiz. İşte dediğim gibi şu anlık Farming'de de düşünüyorum. Farming'de biraz kafa dağıtmayı. Orada da hani işte müzikli olması. Dediğim gibi Valorant'ta, PUBG Mobile, şu anlık Minecraft'ta düşünüyorum. Göksel'le en iyi En iyi ve en yakın arkadaşımla oynamayı ve belki sizler de katılmak isterseniz katılırsınız. PUBG Mobile, Valorant ve Minecraft'ta da düşünüyorum. Aslında iki kişilik böyle ilk serverimiz iki kişilik olacak. Sonraki sezonlarda, ilerleyen sezonlarda ikinci sezon mesela 3 veya 4 veya 5 kişi katılmasını isterim. Şimdilik bu kadar olsun. Dediğim gibi taşındığımda facecam, hatta düşünüyorum facecam'li videolar ve canlı yayınlar açılacak. Ve full artık buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Tabi arada bir ses olmayabilir. Bunun için kusura bakmayacaksınız artık. Müzikli veya müziksiz, sadece oyunun sesi olarak devam edeceğiz. Şimdilik bunlar aklımdaki planlar. Görüşmek üzere ve kanala abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi ve like atmayı ihmal etmeyelim. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.